Ekipteki kişilerin hayalleri farklıysa başarı da hayal olur. Bireysel hayaller hayatımıza renk kattığı gibi iş hayatımıza da çoğu zaman olumlu bir hava katar. İş hayatının hayalleri ise bireysel hayallerden farklıdır. Her liderin hayalleri vardır ama bu hayale ortak olmayan kişilerle çalışmak o hayalin olmasına en büyük engeldir. Hayalinize ortak bir ekibiniz yoksa hayal, hayal olmaktan öteye gidemez. Fatih Sultan Mehmet'in hayali İstanbul'u almaktı. Tüm yardımcılarıyla bu hayalin peşinden koştu. Eğer Fatih Sultan Mehmet'le yardımcıları farklı hayal peşinde koşsaydı sizce İstanbul alınır mıydı? Mustafa Kemal Atatürk'ün hayali ülkesini esaretten kurtarıp bağımsız ve cumhuriyetle yönetilen bir ülke yapmaktı. Peki ekibinde olan silah arkadaşlarının Atatürk'ün hayali cumhuriyetken arkadaşları padişahlığa sahip çıksaydı sizce neler olurdu? Tabii ki arada birkaç kişi vardı ama çoğunluğun hayali ortaktı. Fatih Terim Galatasaray'ın başındayken UEFA şampiyonluğunu hayal ederken oyuncuları bu hayale ortak olmasaydı sizce sonuç nasıl olurdu? Fatih Terim UEFA şampiyonluğunu isterken oyuncuları sadece alacağı primi mi hayal etti? Bırakın oyuncuları, biz bile televizyon başından bu hayale ortak olduk. FIBA Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hüsnü Özyeğin, Finans Bank'a dair hayali bankayı çok iyi durumlara getirip büyütüp satmak ve ülke ekonomisine katkı sağlamaktı. Peki ekibindeki kişiler yabancılara banka mı satılır diyerek istemeseydi sizce neler olurdu? Cem Boyner mağazacılık açısından çığır açan Çarşı Büyük Mağazacılık Anonim Şirketi'ni açtığında en büyük hayali sektöre yeni şeyler katmak ve Türkiye'de mağazacılık sektöründe öncü olmaktı. Peki ekip arkadaşları sadece ay sonunda iyi bir ciro mu hayal ettiler yoksa Cem Boyner'in hayaline ortak mı oldular? Örnekler çoğaltılabilir. Kurduğunuz ya da size hazır sunulan ekipteki arkadaşlarınızın iş alanındaki hayallere ortak olmalıdır. Tabii ki bazı farklı hayaller iş ortamına güzellik katar ama liderin hayallerine koşması için ekibindeki kişilerin de o hayale inanması, istemesi ve çalışması gerekmektedir. Ay sonunda verilen hedefi yaparak departmanını gururlandırmak hayali taşıyan liderin ekibinde öncelik ay sonu değil de ay sonundaki tatil ise duvarda çatlak oluşmuş ve aynı amaca koşulmuyor demektir. Öncelikle hayaller ulaşılmaz olmamalı. Bir liderin hayalleri tüm bölgeler arası satışlarda lider olmaksa fakat ekibi bunu imkansız görüyorsa, İlk altı aylık kar zarar tablosunda en verimli bölge olma hayali varken ekibinde arkadaşlar personel maliyetini düşürmez, genel giderde bonkör davranırsa, kârı arttıracak satış fikirleri bulmazsa, Verilen hedefleri her ay yapmak dışında yapılan oranın Türkiye ortalama üzerinde kalmasını hayal eden bir liderin ekibinde aman hedefi fazla geçmeyelim sonra daha fazla hedefi arttırırlar diyenler varsa, başarıdan ziyade sadece ay sonu alacağı maaşı düşünenler varsa, ekibindeki tüm kişilerin en iyisi olması için hayaller kurup buna göre yol haritası çizen bir liderin ekibindeki kişiler aman diğerleri iyi olmasın yoksa yerimi kapar düşüncesiyle kendisine bağlı kişilerin gelişmesini istemezse, lider en iyisi olmak için risk alırken ekibindeki kişilerden bazıları risk almaktan korkarsa ve istenilenleri tam anlamıyla yapamazsa liderin hayalleri hayal olmaktan öteye geçemez. İyi bir lider öncelikle ekibini hayallerine ortak etmeye başlayarak yola çıkmalı. Hayallere ulaşılabilir olan bir lidere inanan ekiple her şey yapılabilir. Eğer aynı dili, aynı hayali paylaşmıyorsanız ve aynı hayali paylaşmayanlardan dolayı işler yavaş gidiyorsa ya hayalleri size uyan birini bulun ya da hayallerinize ortak olmaları için öncelikle iyi bir lider olun.